Düzce Valisi Selçuk Aslan on bir Şubat yüz on iki günü vesilesiyle Düzce yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ni ziyaret ederek fedakarca ve özveriyle görev yapan tüm çalışanların yüz on iki gününü kutlayıp başarılı çalışmalarının devamını diledi.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Saha çalışmalarını sürdüren Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü beraberinde AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı ve Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, AK Parti İl Başkanı Hasan Şengüloğlu, Merkez İlçe Başkanı Buğra Alp Kocaman, Kadın Kolları Başkanı Avukat Şulenur Kubilay Yılmaz ve partililerin de katılım sağladığı çadır toplantısında Beyciler Mahallesi sakinleriyle buluştu.
Türkiye'de bizim kadar çok proje yapan bir başka belediye yoktur. Yaptığımız dört mahalle konağından birisi burada Beyciler'de. Bizim hanımlar için meslek edindirme kurslarımıza çevirdik. Hanımların sosyalleştikleri, hanımların işte oya yaptıkları, pasta kek yaptıkları bir yer haline getirdik. Ama daha büyüğünü de yaparız. Yani problem değil. Bugün modern bir tesis var. Ayrıştırıyoruz, işliyoruz, elektrik üretiyoruz ve sağlam lotlarda bertaraf ediyoruz. Gerçekten farklıyız. Arada fark var. Bir yerde vahşi depolama sahası, bir tarafta modern bir katı atık işleme tesisi. Bütün isale hatlarını değiştiriyoruz. Üç kaynaktan su alıyoruz. Arkadaşlar bizim yaptığımız her şey kalıcıdır. Biz kalıcı işler yapıyoruz. Hiçbir zaman günü kurtarmayı düşünmedik. Biz bu şehrin gelecek elli yılını planladık. Bizim yaptığımız işlerin bir kısmı bütün Düzce'ye hitap eden işlerdir. İtfaiye teşkilatımızı sıfırdan yeniden kurduk. Sevgili kardeşlerim, Düzce gerçekten kabuk değiştiriyor. Bir iki yıl Düzce'ye gelmeyenlerin geldiklerinde Düzce'nin değiştiğini, Düzce'nin yenilendiğini, Düzce'nin büyüdüğünü ifade ettiklerinin şahidiyim. Ya bu mobilya kentin bize ne faydası var diye soruyorlar.
En az üç bin kişiye doğrudan veya dolaylı bir şekilde iş sağlayacak olan bir ticari merkezdir.
Geçtiğimiz beş yılda Düzce'nin her alanda değişimi ve dönüşümü için önemli projelere imza atan ve kalıcı yatırımları şehrimize kazandıran Düzce, Düzce Belediye Başkanı ve AK Parti Düzce Belediye Başkanı adayı Doktor Faruk Özlü, ikinci dönemde hayata geçireceği projeleri anlatmaya devam ediyor. Seçim çalışmaları kapsamında Nusrettin ve Burhaniye mahallelerinde kahvehaneleri ziyaret eden Başkan Özlü, burada vatandaşlarla selamlaşarak isteklerini dinledi. Ardından çadır toplantısına katılmak üzere Karaca Mahallesi'ne giden Başkan Özlü, burada vatandaşların yoğun ilgisi ve sevgi gösterileriyle karşılaştı. yediden yetmişe coşkulu kalabalığın alkışları ve havai fişek gösterileri eşliğinde toplantının yapılacağı çadıra ilerleyen Özlü'ye AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı ve Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, AK Parti Düzce İl Başkanı Hasan Şengüloğlu, Merkez İlçe Başkanı Buğra Alp Kocaman, Kadın Kolları Başkanı Avukat Şulenur Kubilay Yılmaz da eşlik etti. Vatandaşları selamlayarak konuşmasına başlayan Başkan Faruk Özlü, beş yıllık belediye başkanlığı döneminde çözülemeyen ve kronik hale gelen sorunlara el attıklarını ve çözüme kavuşturduklarını söyledi.
Bugün yirmi üç Nisan Parkı'na uğradım. Orası eski Plato, Plato'nun olduğu yer. Sevgili kardeşlerim, bir eski haline bakın, bir yeni haline bakın. Arada fark var. Biz farklıyız. Biz kalıcı işler yaparız. Bizim yaptığımız her şey öncekinden daha güzeldir. Değerli arkadaşlar, Düzce Kasrı diye bir yer vardı. Onun yerine Mutfak Sanatları Merkezi'ni yaptık. Bir Düzce Kasrı'nı hatırlayın, bir de şimdiki Mutfak Sanatları Merkezi'ne bakın. Arada fark var. Kalite farkı var. Sevgili kardeşlerim, bize güvenin. AK Parti'ye güvenin. Son beş yıldır belediye başkanlığı yapıyorum. Belediye başkanı asfalt yapar, kaldırım yapar, bordür döşer, içme suyu getirir, yağmur suyu hatları döşer, kanalizasyon yapar, park yapar, bahçe yapar, sayın sayabildiğiniz kadar. Şimdi bunların hiçbirisi siyasi bir görev değil. Bu tamamen teknik bir görev, proje görevi. Bu seçimler bir şehrin gelişmesi, kalkınması, büyümesi, gerçek anlamda Düzce'nin il olabilmesi için yapacağımız seçimlerdir. Bakın biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin toplu taşıma sistemini kuruyoruz. Bunu Düzce Belediyesi yapıyor. Karabük'ün toplu taşıma sistemini yenilemek için açılan ihaleyi biz kazandık. Bunu biz yapıyoruz. Son derece doğru işler yapıyoruz. Düzce Çevresindeki illere fark atacak kadar gelişti, gelişiyor ve gelişmeye devam edecek.
Sayın Başkanımız Faruk Özlü'nün misyonunu çok güzel anlatan bir cümle. Sayın Cumhurbaşkanımız dedi ki, kendini değil, kentini düşünen belediye başkanı dedi. Onun için kendini değil, kentini düşünen başkanımıza ben teşekkür ediyorum.
Millet Kütüphanemiz sabah sekiz buçukta dokuzda kütüphane doluyor. Öğrencilerden çok yoğun bir teveccüh var. Herkes orada ders çalışmak istiyor. Derslerini çalışıyorlar. İnşallah yakında bu yeni dönemde Düzce merkeze, Sayın Bakanım siz onu atlamış olabilirsiniz, ben hatırlatayım. Ee, çok daha büyük bir kütüphane, iki yüz yirmi öğrencinin aynı anda ders çalışabileceği iki katlı çok daha büyük bir kütüphane hizmetinizde olacak Allah'ın izniyle.
AK Parti Yığılca'dan belediye başkan adayı adayı olan Muzaffer Yiğit, aday gösterilmeyince partisinden istifa ettiğini açıkladı. Sosyal medyadan yaptığı açıklamada Yeniden Refah Partisi'ne katılarak seçim çalışmalarını buradan sürdüreceğini dile getirerek Yeniden Refah Partisi'nin Yığılca Belediye Başkan adayı olduğunu dile getirdi. Belediye başkanlığı döneminde Yığılca esnafı ve halkı ile çeşitli sorunlar yaşayan Muzaffer Yiğit, iki bin on sekiz yerel seçimlerinde M H P adayı Rasim Çam'a karşı kaybetmişti. AK Parti ile bir an olsun bağlarını koparmayan, gece gündüz kulis yapan eski başkan iki bin yirmi dört seçimlerinde aday gösterilmeyince dakikalar içinde istifa ederek Yeniden Refah Partisi'ne geçti. Ankara'da yapılan aday tanıtım toplantısına da katılan Yiğit, Yeniden Refah Partisi'nin Yığılca Belediye Başkanı adayı oldu. Düzce'de birçok noktada inşaat çalışmaları devam ediyor. İnşaatlardan çıkan malzemeleri çöpe atmak istemeyen inşaatçılar, Düzce'nin havasının pislenmesini göz ardı ederek pislikleri yakmayı tercih ediyor. Hava kirliliğine en büyük destek veren bu yakımlarla ilgili Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü ekiplerinin çalışma yapacağı öğrenildi. Türkiye'de son zamanlarda artan otobüs kazaları sebebiyle trafik ekipleri denetimlerini sıklaştırdı. Bu kapsamda Düzce Terminali'nden şehirler arası yola giden tüm otobüslere binen ekipler yolcuların emniyet kemeri takması için bilgilendirmelerde bulundu.
Yolcular, ben polis memuru Zeliha Sezer. Öncelikle iyi yolculuklar diliyorum. Biliyorsunuz bu aralar birçok otobüs kazası meydana geldi. Birçok canımızı kaybettik. Bu kazalarda emniyet kemeri sizi araç içinde veya araç dışına savrulmanızı engelliyor. Emniyetinizi takın, hayatta kalın, iyi yolculuklar diliyorum. Ben polis memuru Zeliha Sezer. Öncelikle iyi yolculuklar diliyorum. Biliyorsunuz ki bu aralar otobüs kazaları meydana geliyor ve birçok canımızı kaybettik bu kazalarda. E, bu kazalarda emniyet kemeri sizi araç içinde veya araç dışına savrulmanızı engelliyor. Emniyet kemerlerinizi takın, hayatta kalın. Emniyet kemerlerinizi takabilir misiniz?
Lütfen yolculuk boyunca çıkarmayın kemerlerinizi.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Çünkü emniyet kemeri ölüm riskini yüzde yetmiş beş oranında azaltıyor.
İyi yolculuklar.
O yüzden emniyet kemerlerimizi takalım.
Emniyet kemerini. Siz de taktınız mı? Tamam. Öncelikle emniyet kemeri sizi araç içinde ya da araç dışına savrulmanızı engeller. Otobüs kazaları meydana geliyor biliyorsunuz bu aralar. Birçok canımızı kaybettik. Size bir şey olmaması için emniyet kemerlerinizi takın. Sen takın mı? Takın. Evet. Şöyle broşürlerimizden de emniyet kemerinin önemiyle ilgili.
Emniyet kemeri ölüm riskini, kazalardaki ölüm riskini yüzde yetmiş beş azaltıyor. O yüzden e, biz ayrıldıktan sonra çıkarmayın lütfen. Yolculuk sonuna kadar emniyet kemerlerinizi takın. Düşürüyor. Son zamanlarda biliyorsunuz otobüs kazaları arttı. O yüzden emniyet kemerini takalım, hayatta kalalım. Tamam.
Emniyet kemerlerinizle ilgili şöyle.
Yolculuk boyunca da lütfen çıkarmayalım kemerlerimizi.
Emniyet kemerinizi takabilir misiniz?
Takılı kemerlerimizi. Teşekkür ederiz. İyi yolculuklar.
Tamam. Şöyle bir şey.
Takılı, ben kontrol ettim.
D altı yüz elli beş Karayolu Ferizli ilçesi Adapazarı istikametinde meydana gelen olayda test sürüşü yapılan otobüsün motor bölümünde henüz belirlenemeyen bir sebeple yangın çıktı. Alevlere teslim olan otobüsten çıkan dumanlar gökyüzünü kaplarken durumun haber verilmesi üzerine bölgeye itfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen ekipler yangını söndürmek için seferber oldu. Uzun uğraşlar neticesinde yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Konuya ilişkin olarak inceleme başlatıldı.
Ferizli Bayırı.
Sigara bağımlılığı Dünya Sağlık Örgütü tarafından en önemli halk sağlığı sorunlarından biri olarak kabul ediliyor. Ancak önlenebilir sağlık problemleri arasında yer alıyor. Sigara bağımlıları hayatları boyunca sürekli bırakma ve tekrar başlama gibi karmaşık bir döngü arasında gidip geliyor ve genellikle sigarayı kişinin tek başına bırakması güç olabiliyor. Sigaranın kalıcı olarak bırakılabilmesi için bazı önemli noktalara dikkat çekilmesi gerekiyor. Uzman Doktor Yalçın Kahya, dokuz Şubat Dünya Sigara Bırakma Günü nedeniyle sigara bırakma yöntemleri hakkında bilgi verdi.
Lipozom maddeleri. E, bu vitamin B üç suda çözünen bir vitamin olduğu için e, yani yağda çözünen vitaminler kanda, vücutta birikir. E, ama suda çözünenler birikmez. Fazlası zaten atılır. Yani ürünü yanlışlıkla işte on cc, on beş içtim, yirmi içtim. Bir yan etkisi yok. Hiç gözlemlemedik şimdiye kadar.
İçin.
Şimdi şöyle bir durum var.
Hamileler ve emziren anneler için.
E, ürünümüzü kullanan, evet, hamile, gebe ya da emziren anneler var. Ve yan etki göstermedi, söylemediler. Yani öyle bir yan etki bildirimi gelmedi. Ama mevzuat ve kanun e, piyasadaki sigara bırakma ürünleri hep nikotin temelli. Ya nikotin bantları oluyor ya da içilen nikotin şeyler oluyor. E, zaten bu sefer e, sigaradan insanlar kurtuluyor, o ürüne bağımlı oluyor. Bağımlılık yapmayan doğal bir alternatif üzerine çalışmaya başladım. Biz de yaptığımız e, ürünlerin e, böyle daha doğal, e, fonksiyonel gıdaya uygun e, ya da gıda takviyesi olarak e, hep bu çalışmalarımız bunun üzerine. E, nikotin içermeyen e, sigara bırakma ürününü e, gıda, e, takviyeci gıda formunda e, formüle ettim. Ürünümüzü kullanıp da sigara bırakmak isteyen herkes ürünü bırak, sigarayı bırakabiliyor. E, burada kişinin sigara gerçekten bırakmak istemesi önemli. E, şimdi ürünle beraber sigara, yani biz şunu demiyoruz, yani ürün kullanırken sigara kesin demiyoruz. Sigarayı zaten kişi kendi yavaş yavaş azaltıyor ama kişi gerçekten sigarayı bırakmak istiyorsa bununla beraber sigarayı bırakıp sigarayı tarihe kavuşturabilir. Ee, ama kişi istemiyorsa, hani eşinin, çoluğunun, çocuğunun zoruyla içiyorsa zaten dozlarını, yani ölçeklerini takip etmez. O zaman bırakamaz. Ama kişi istiyorsa, isteyen herkes de sigarayı tarihe kavuşturabiliriz. Yani tarihe artık sigara bir tarih olur, yani sigara kullanımı.
Dünya Sigara Bırakmanı, Bırakmasına özel Doktor Erdem hocamızla beraber yaptığımız bu çalışmada Cumhurbaşkanımızın da zaten destekleri üzerine hep beraber bir şekilde sigarayı bırakıp temiz, sağlıklı ciğerlerle hayatımıza devam etmek amacımız.
Mudurnu Ziraat Odası Başkanlığı tarafından Taşkesti beldesinde Örnek Bahçe Projesi hayata geçirildi. Proje çerçevesinde çiftçiler kendi topraklarında ürün çeşitliliğini arttırarak tarımda yeni ürünlerle tanıştı. Bu yenilikçi proje sayesinde çiftçiler aronya, goji berry, honeyberry, lavanta, enginar, kivi, kuşkonmaz ve safran gibi farklı ürünlerin yetişme standartlarını örnek bahçede görecek. Böylelikle yaygınlıkla ekilen mısır, buğday, arpa ve patatesin dışına çıkılması hedeflenen projede çiftçiler yeni ürünleri yetiştirecek. Proje kapsamında çiftçiler Taşkesti Belediyesi Düğün Salonu'nda Ziraat Mühendisi Muhterem Özsoy tarafından bilgilendirildi.
Verim olarak, çalışan insanlar olarak gerçekten cennet bir yer. Sadece cennette yaşadığınızın farkında değilsiniz.
Sizin bu cenneti değerlendirmeniz lazım. Bu bitkileri yetiştirdiniz diyelim. Hani bunu yaş meyve ya da ham madde olarak satmak yerine işleyebilmeniz lazım. Fındık yetiştiriyorsunuz ama kendiniz fındığınızı işlemiyorsunuz. Ham madde olarak pazarlıyorsunuz. Buna bir değer, katma değer vermek lazım. Bunun için de kadın kooperatifleri çok önemli bence. Hani güzel bir şekilde kadın kooperatifleri oluşturarak, küçük işletmeler kurarak Taşkesti'ye destek olabilirsiniz. Çünkü büyüyen bir turizme sahipsiniz. Taşkesti su markalaşmış ve diğer ürünlerde de markalaşabilirsiniz. En azından coğrafi ürüne, ürün e, sertifikası alabilirsiniz iddialı olduğunuz bir üründe. Yani siz e, Türkiye'de bulunması zor bir coğrafyasınız. Çünkü milliyetçi, toprağına sahip çıkan, çalışkan, e, güçlü bir toplumsunuz. Kadınlarımız özellikle çok çalışkan.
O doğru.
Bunu <laughs> ya bunu heba etmeyin ya. Her kadının harcı değil gidip ormanda hayır hayır odun kesmek. Herkes yapamaz yani. Çok çalışkan ve hayal gücünüz geniş. Çok güzel şeyler yaratabilirsiniz. Sadece kendinize ve birbirinize inanın yeter. Ve bu kadar güzel şeyler varken cennet Taşkesti'yi daha da değerlendirelim. Bizim yapabileceğimiz sadece size küçük bir ışık, bir kıvılcım vermek. Bu kıvılcımı büyütmek de sizlere kalmış. Teşekkür ederim. Taşkesti'de güzel olacağını düşünüyorum. Ee, bu projeyi başlatmamdaki Taşkesti'deki en önemli bitki enginardı. Çünkü enginarın satışı yakın pazarda çok kolay ve
Olay Bolu'nun Göynük ilçesinde Sünnet Gölü'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre şehir merkezinde ikamet ettiği öğrenilen İlyas Aslan, iki gün önce Göynük ilçesi Sünnet Köyü Yapraklı Mahallesi'ndeki evine geldi. İlçedeki evinden sekiz Şubat gecesi çıkan Aslan, köyün yakınında bulunan Sünnet Gölü'ne doğru giderek ortalıktan kayboldu. Ailesinin bir süre ulaşamadığı İlyas Aslan için sosyal medyadan ve yüz on iki acil çağrı merkezine kayıp ihbarında bulunuldu. Arama kurtarma ve jandarma ekipleri tarafından Göynük ilçesi Sünnet Gölü mevkiinde iki gündür karış karış aranan İlyas Aslan'ın Sünnet Gölü'nde cansız bedenine ulaşıldı. İki gündür aranan Aslan'ın cesedi Sünnet Gölü'nün kıyısında bulundu. Cumhuriyet Savcısının olay yerinde cansız bedeni incelemesinin ardından Aslan'ın cenazesi otopsi için morga kaldırıldı. Olayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.